Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Aydın KOSGEB İl Müdürümüz Sayın Sadullah Dülger'i alkışlarınızla sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. İsmim Sadullah Dülger. Yenipazar'ın bir çocuğuyum. Eğridereliyim. Yaklaşık 3 ay önce KOSGEB müdürü olarak atandım. Ancak uzun zamandır bildiğim Antep fıstığı ve yöremizin ürünlerinin ham satılmasına hep gönlüm razı olmazdı. Allah nasip etti bu göreve. Geldik muhtarımla birlikte faaliyetin içerisindeyiz inşallah. KOSGEB'i belki bilenleriniz vardır. KOSGEB girişimcilere teşvik veren, destek veren bir kurum. Onun için inşallah şu an Hacıköseler Köyü'nde KOSGEB destekli olarak bir işletme kurdurma fikrimiz var. Ürünlerimizi inşallah bundan sonra Anteplerin gelip bizden ham olarak almasını değil, biz ürünü katma değere dönüştürerek üründen elde edilecek gelirin köyümüzde ve yöremizde kalması için çalışıyoruz. İnşallah bir sonraki festivale bu işletmeyi hazır hale getireceğiz ve hep birlikte açacağız. Desteklerinizi bekleriz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.